Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Konusu farklı iş fikirleri olan video serisiyle karşınızdayım. İş fikirleri, yolları, yöntemleri, ipuçları, zorlukları, kolaylıklarından bahsedeceğim. Bizzat ticaretin içerisinde olan biri olarak vereceğim bilgiler umarım ki faydalı olacaktır. Yeterli ekipmanım yok belki ama yani kamera, mikrofon, grafik programı vesaire elimden geldiği kadar mevcut imkanlar içerisinde içerikler üretmeye çalışacağım. Neden böyle bir işe giriştim? Öncelikle YouTuber olmak, meşhur olmak gibi bir derdim yok. Benim kanalım zaten var, yaklaşık on yıldan beri bir kanalım vardı. İçerisinde de kaligrafi sanatı ile ilgili videolarım bulunuyordu. Ama son iki yıldan beri özellikle pandemi döneminde insanların işsiz ve çaresiz olduğunu gördüm. Hem ticaretle ilgili tecrübelerimi paylaşmak hem insanlara dürüst ve helal yollardan para kazanabilecekleri yolları gösterebilmek için iş fikirleri serisini hazırladım. Unutmayın, az sermaye ile yapılabilecek iş fikirleri her zaman vardır. Ümitsizliğe düşmeyin. Eğer ticareti seviyorsanız, çalışmayı seviyorsanız başlangıç olarak ailenizi geçindirebilecek kadar para kazanabilirsiniz. Sonrası sizin cesaretinize, şartların oluşmasına bağlı olarak gelişecektir. Ticaretin en alt seviyesi olan seyyar satıcılıktan yani işportacılıktan başlayıp yukarıya doğru devam edeceğiz. E, fatura ödeme merkezi, yumurta satıcılığı, şarküteri, büfe işletme, manav kurma, spot eşya satıcılığı, otomobil alım satımı, bunun gibi belki de yüze yakın başlık e, olacak. Yani az sermaye ile yapılabileceklerden başlayıp yavaş yavaş sermaye artıracağız. E, ele aldığımız iş kolu için araç gerekir mi? Gerekirse hangi tip araç olmalıdır? Ne kadar mesai harcanmalıdır? Ürünler nereden alınır? Kime satılır? Nasıl satılır? Amacım insanlara fikir vermek olacağı için anlatımda ciddi olacaktır. Boş konuşarak insanları oyalamak niyetinde değilim. Masa başında oturup internetten araştırdıklarını aktaranlardan da değilim. İş yerimde hem müşterilerimle, müşterilerimle ilgileniyorum hem de YouTube için içerik üretiyorum. Tüm bu gayretlerimin sonucu olarak bir kişiye bile faydalı olsam bunu kendim için başarı sayarım. Arkadaşlar, önce en iyi bildiğiniz işi yapmaya çalışın. Eğer imkanınız varsa, ortamınız müsaitse en iyi bildiğiniz iş, iş neyse onu yapmaya çalışın ve onu yapın. Onda başarılı olursunuz. Daha çok başarılı olursunuz. Daha sonra sevdiğiniz işi yapmaya çalışın. En sevdiğiniz iş neyse onu yapmaya çalışın. Eğer onu da yapamıyorsanız ticaret yapabiliriz, yapabilirim diyorsanız, ticaret yapmak istiyorsanız, ticareti seviyorsanız, yapabileceğiniz bir işse o zaman doğru yerdesiniz. Arkadaşlar, internetten para kazanma, bir saatte şu kadar para kazanma, Bitcoin'le para kazanma, sanal para kazanma, şuraya para yatırma, buradan para çekme gibi şeyler anlatmayacağım. Emek ve gayretle, çabayla, iş gücüyle kazanılabilecek paralardan bahsedeceğim. Kendi gayretinizle, çabanızla, hiç kimseye muhtaç olmadan kurabileceğiniz işlerden bahsedeceğim.